Şimdi bu adam eee, kasılıyor. Bak şurada da bir sürü çarı var. <laughs> Tamam mı? Burada kasılıyor. Şu şampiyon üç belalı arkadaş. Diyor ki bana diyor üç won verin diyor. Ben diyor sizi azat edeceğim diyor. Ama vermezseniz diyor buradan çıkmam diyor. Ya ben o kadar konuştum ettim falan, tam bana bir şey yapmıyor. Ama adamın da bir suçu yok <laughs> şimdi. Şimdi değerli eee, ekipten artık kim varsa G M'lerden bunu izleyen varsa bu videoyu. Sizce bu suç mu? Hani ban sebebi mi? Düşünsen abi. Adam kasılıyor katta. Çarları kasıyor. Getirmiş e, şampiyon üç level çarı. <clears throat> Koymuş buraya. Adamı kastırmıyor. on won ver diyor. Seni diyor azat edeceğim diyor. Ama olayla ilgili bir birbirlerini tanımıyorlar bile. Hani kavga da yok. Siz olsanız ne düşünürdünüz? Bir yorumlara gelelim bakalım. Bu arada şu arkadaşın sülalesine kesin bir sürü sövülüyordur yani. Geçmiş olsun kardeşim, kulakların çınlıyordur yani.